Özellikle İslam coğrafyalarına, İslam topraklarına bakalım. Kan ve gözyaşından geçilmiyor. İslam coğrafyası olmasa dahi Afrika topraklarına bakalım. Her yerde zulüm, her yerde ızdırap. Fakat dünyadaki az sayıda bazı insanlar, bazı kalabalıklar zenginlikleri ellerine geçirmişler. Ne için? Muhterem kardeşlerim, tek bir kelimeyle kendi emellerine ulaşmak için bunu yapıyorlar. Görüyor musunuz bu hastalık insanı nerelere götürüyor? Fırsatı olunca kaş göz işaretiyle tahrik ediyorlar, küçük gösteriyorlar. Fakat ellerine imkanı verdiğiniz anda öldürerek, kan dökerek, gözyaşı dökerek insanın canına, hayatına hiç muhterem saymadan onu helak ederek yapıyorlar. Zulümle elde ettikleri hakimiyetleri korumak için bunu yapıyorlar. Onun için Müslümanlar olarak bu hayat tarzına karşı uyanık olmamız lazım. Bu bir hayat tarzıdır. Bugün bu hayat tarzına sahip insanlarla bu hayat tarzının yanlış olduğunu söyleyen insanlar arasında mücadele vardır. Hazreti Adem'den beri bu mücadele devam etmektedir. Ve kıyamete kadar devam edecektir. Safını bil ey Müslüman. Nerede olduğunu bil. İslam coğrafyasını kan ve gözyaşına boğan bu kafirlere alet olma Allah rızası için. Destek hiç olma. Ufak tefek bazı arzularımızdan vazgeçemediğimizden dolayı paramız da belki düşüncemiz de onlara destek olamayız muhterem kardeşlerim. Hakikati kabul etmek durumundadır Müslüman. Bunları göz ardı edemez. Allah'ın huzuruna çıktığımızda Allah bize bunları soracak. Humeze suresinin hesabını soracak. Bu hayat tarzının yeryüzünde bu zalim hayat tarzı hakimken sen ne yaptın diyecek Allah Celle Celaluhu. Sen belki rahattın yaşadığın toprakta ama senin yeryüzündeki senin gibi düşünen din kardeşlerine elleriyle, dilleriyle, bütün imkanlarıyla savaş ilan etmiş bu kafirlere karşı benim bildirdiğim hakikatları anlattın mı diye soracak Allah. Müslümanlar artık dostunu düşmanını anlasın diye onlara Kur'an'da bildirilen şu hakikatları niye bildirmedin diyecek Allah. Niye camiye girip namaz kıldın, ondan sonra camiden çıktıktan sonra senin secdene düşman olan, senin peygamberine düşmanlık ilan eden kafirlerle niye işbirlik yaptın diyecek Allah. Soracak. Sadece namazı kıldığını sormayacak ki. Namazın dışındaki hayatı da soracak Allah.